Arkadaşlar selam. Bugün Danone Süper aldık ve çok güzel bir tadı var. Ben bunu çok seviyorum. İlk defa da deniyorum. Videolarda hep görüyorum.
Evet arkadaşlar.
Kardeşim de çekiyor da.
Bunu
Biraz bağırmadan konuşsana Talha.
biz aldık ve biraz da bir gün video şeyi gelecek içine.
Konuş, bağırma. Arkadaşlar bakın buradaki kodların görüyorsanız bu şekilde. Burada çikolatalı yemesi süper süper diyor. Burada çikolatalı çok güzel böyle. İçinde kardeşiminki Spiderman'li, benimki Elsa'lı, ben çok seviyoruz. Biz bunun normalde sadesini yiyoruz biz. Ama sadesi değil. Biz bunun çikolatasını aldık. İlk defa deniyorum. Hemen açıyoruz. Arkadaşlar açtım. Şimdi hemen tadına bakıyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi hüptürümüzü yiyeceğiz. Arkadaşlar kıyamet koptu. Ben bunun paketini bile yerim. Arkadaşlar şimdi bir dakika hemen sehpaya koyacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Bakın açtım. Yiyoruz.
Bakın şimdi size ne göstereceğim.
Arkası da böyle böyle.
Çikolata. Şimdi arkadaşlar bunun kapağını kapatıyorum. Şimdi biraz geri çekileyim de. Şimdi bunun kapağını kapattım. Şimdi bunu böyle yere getirip böyle yaptık. Şimdi hemen bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunu açıyoruz.
Arkadaşlar çok sevdim.
Arkadaşlar siz de bunlardan istiyorsanız abone olun. Abone olursanız size 100 TL hesabınıza gönderirim.
Arkadaşlar bitti. Son hali bu şekilde. Kapağını da takayım, size son halini göstereyim.
Arkadaşlar bitti.
Hemen gösteriyorum size son halini.
Şimdi düzeltiyorum.
Bakın bakalım.
Şimdi
Arkadaşlar bu şekilde oldu. Son hali bu. İçinde hiçbir şey kalmadı. Şimdi gelin bakalım.
son halini birazdan göstereceğim.
Şimdi bunu hemen bir şeye dönüştüreyim mi? Arkadaşlar ben bunu kestim. İçinden çikolata çıktı. Bye. Bunlardan istiyorsanız lütfen yorum yapın, abone olun, like atmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın. Ne olursunuz bye, kids, lu.